Ee, Sansar. Artık oruç Kelemez'de yok. Hemen kendi tezgahımızı kuracağız. Gidin sote yerler bulun. Kumar masaları açın. Gelip giden tüccarlardan da haracımızı alacağız. Yani senin anlayacağın küllerimizden yeniden doğacağız Sansar. Hayrola? Babanızın çiftliği mi burası?
Gabriel, Oruç ağamı gemisiyle beraber kaçırmış. Nasıl olur bu Şahbaz? Anlat bakalım.
Ben nereden bileyim? Hı? Gabriel'e sormak lazım nasıl kaçırdığını.
Gümrük emini değil misin sen çakal? Sahillerden sen sorumlu değil misin? Benim ağam kendi gemisiyle kendi sahilinden kaçırılacak adam mı? Ne tezgah var bu işin içinde, konuş bakalım.
Yaşadığınız rezilliğin hesabını benden mi sorarsınız? Ha? Ben burada şerefimle görevimi yapmaya çalışırım. Çıkın gidin buradan.
Sen de şeref ne arar? Bu meselenin altında bir itlik olmasa A resmi kaçırabilirler miydi?
O vakit makam için mızmızlanacağını ağanla beraber gitseydin İlyas. Korusaydın abini düşmanlarınızdan.
Keserim senin o dilini Şahbaz.
Beyler, siz ne kadar devletseniz ben de o kadar devletim gayrı. Sokun bunu kafanıza. Ama yok. Eğer niyetiniz bu meseleyi bahane edip beni harcamaksa hiç ilişmeye kalkışmayın.
Bu devleti senin gibi gafillerin ağzına malzeme yapanları harcamak lazım asıl. O paşa bozuntusu da kendi ihtiraslarına devleti kalkan yapar. Sakın onun yolundan gitme. Kelleni keser sultanın önüne atarım sonra.
Benim ağam düşman elinde esir edilmiş. Gayrı benim gözüm kararmıştır Şahbaz. Eğer bu işin altında senin parmağın varsa bütün cihanı ateşe verir. Hepinizi içine atarım.
Tez Mesih Paşa'ya vaziyeti bildirmek gerek. Devletin de ivedi el atması lazım meseleye.
Bu ne gaflet yahu? Oruç kendi gemisiyle nasıl esir düşer düşmana?
Sen onu git tayin ettiğin Şahbaz'a sor paşa. Ama mesele bu değildir şimdi. Devletin tez müdahale etmesi gerek meseleye.
Orucun Gabriel'in elinde olduğu kesin değildir. Devlet müdahale edemez.
Ne demek müdahale edemez? Oruç Ağam Kelemez muhafızıdır. Devletin de müttefikidir. Koca Osmanlı düşman elinden mi bırakacak?
Orucun Modon'da olduğu kesinleşmeden devlet müdahale etse ne olur ha? Hadi orada değilse? Var mı delil?
Osmanlı tek adam için cihanı yakar paşa. Ama sen ket vurursun. İşi yokuşa sürme, devlete haber et, el atsınlar şu işe.
Orucun esir düştüğüne dair bir delil getirin. Ben de gerekli müdahale edeyim. Ama hiçbir şey belli değilken müdahale edilemez.
Adayı da filoyu da alabilmek için esir düşürdüler ağamı paşa. Sen ne delilinden bahsedersin? Devletin de itibarı mevzu bahistir burada.
Madem Orucun Gabriel'in esiri olduğundan şüphelenirsiniz, o zaman verin filoyu, o da Oruc'u serbest bıraksın. Devletin müdahalesine ne hacet?
Zinhar teslim etmeyiz. Onlar ne vakit adadan vazgeçer, biz de o vakit filoyu bırakırız. Oruç ağam kim bilir ne eziyetler altındadır da yine de konuşmamaktadır. Onun yapmadığını biz yapmayacağız. Madem sen devlete el uzattırmazsın, o vakit Oruç ağamı kurtarmak için gerekeni biz kendimiz yaparız paşa.
Sakın hazır, sakın. Bu filo meselesi ve oruç meselesi başımıza yeterince dert açtı zaten. Bir de sen kendi başına hareket edip başımızı daha büyük derde sokma.
Benim ağam düşman elinde esir düşmüş. Kimin başı ne belaya girerse girsin umurumda değil. Ne düşmanın zalimliğine, ne içimizdekilerin kalleşliğine kurban etmeyeceğim ağamı paşa.